Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet afacanlar, bugün ne yapıyorsunuz burada?
Oyuncak oynuyoruz.
Oy.
Evet. Oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyoruz.
İyi, aferin, hadi oynayın bakalım. Ne tür oyunlar oynuyorsunuz?
Bebekleri yemek yediriyoruz, uyutuyoruz.
Bakalım oyuncaklarınızı yakından bakalım. Oo, neler var? Uçaklar da var. Pegasus'un uçağı da var burada. Büyük uçaklar da var.
Evet.
Arabaları var. Kahveler yapmışlar.
Ve köprü var.
Oo, köprüden neler geçiyor?
Köprüden insanlar geçiyor üstünden.
Tamam, hadi oynayın bakalım siz. Ben de sizi seyredeyim.
Şimdi bir tane insan. Ben de bunun içine ne koysam acaba?
Ben ne koysam? Ay. Şimdi ben parkur yapayım ben.
Ömer, bu uçak nereye uçuyor?
Şuraya.
Nereye? Oo, öyle uçuyor.
Şimdi de inecek.
Hop.
Tut. Geldi.
Şimdi de yıkıyor. Şimdi de aşağı iniyor.
Aferin size.
Trenle.
Ben kahve
Trenle.